Şimdi Üstad Hazretleri zaten bir yol vardı, tek yol, taş kırma yolu. Fazla araba da geçmez zaten.
Stabilize yol.
Stabilize yol geçmezdi. Ben şimdi Üstad'ın şeyini herkes teveccüh ederlerdi. Hatta Bolvadin'den bir heyet gitmiş Üstad'a. Bizim Bolvadin'e gel seni rahatça şey edelim. Emirdağlılar sana zarar verirler.
Sahip çıkamazlar.
Sahip çıkamazlar diye söylemiş. Fakat gitme demiş Üstad.
Üstad kabul etmemiş, öyle mi?
Kabul etmemiş.
Çünkü Bolvadin daha mütedeyyin bir yer, değil mi?
Evet.
Siz koştunuz mu üstadın arabasının peşinden?
İşte o zamanlar lise çağında bir delikanlıydım.
He, tabii. Ama arabada gördünüz üstadı.
Gördüm, çok görürdüm.
Böyle dua onu anlatın bir. Nasıl gördünüz?
Evet. Başka çocuklar koşardı. Biz koşmasaydık da, ben koşmasam da başkaları da koşardı.
Evet.
Hemen şey yaptıkları zaman şöyle derdi abi. Üstad şu şekilde.
Size karşı selam verirdi, öyle mi?
Selam ve dua edin diyor. Zaten Emir Alakas'ın şeyde de o yazıyor.
Yazıyor.
Böyle derdi. Son sınıftayız. Şimdi lise son sınıfta. Şeyde Afyon Lisesi'nde.
Ha, Afyon Lisesi.
Abdullah isminde bir kardeş vardı. Onunla nasıl tanıştıysak işte bayağı o da Nurcuymuş. İkimiz vardık hani koskoca lisede ikimiz vardık yatılı olaraktan. Üstad tanıyan yani.
Evet. Peki üstadın arabasını mı gördünüz siz?
Şey görmüş, benden önce çıkan. Arkadaş Abdullah görmüş.
Abdullah mı?
O çıkması yasak olan kapı vardı. Öğretmenlerin çıktığı kapı.
Ha.
Oradan çıkmış o. Ben önden çıkınca dolaşıncaya kadar epey zaman geçti.
Ha.
Neyse en sonunda hemen gördüm. O da zaten Abdullah da bağırdı. Ahmet Vehbi gel buraya, gel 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 dedi. Ben de baktım Üstad'ın taksisini görünce daha candan koştum.
Ha.
Hemen orada karşılaştık. Önce Abdullah öptü elini. Ondan sonra ben öptüm. İşte şoförü bir yere göndermiş herhalde. Neredeyse. Geldi şoför. Hemen arabaya bindi. İşaretten sesini duymadım üstadın. İşaretten şey edince yürüdü gitti araba.
Evet. Herhangi bir şey konuşmadınız değil mi?
Konuşmaya olmadı.
Şoförü kimdi?
Hüsnü Bayram abi olaraktan sonradan tespit ettim ben tabii.
Evet. Bir de Ahmet abi yazılı verdiğin şeyde Emirdağ'ında üstadın evi bu mu diye çocukken onu anlatın bir de.
O da çocukken. Şimdi babam rahmetlik Sergiye mutlaka birimiz götürürdü. Manifatura sergisine. Mesela ben sergiye oldu, kendisi üstadın kalktığı yere doğru giderdi, içeri girermiş. Bak o şeyleri falan sonradan öğreniyorum ben.
Babanız.
Şimdi, evet. İçeri girermiş. Ne konuşurlarsa konuşur. Dua istermiş. Pazar günü.
Demek ki seni bırakırmış orada, üstadı ziyaret eder dönermiş.
Evet.
Allah Allah. <laughs> Babası Abdülkadir Ünlü.
İşte onun için o da mübarek biz de hissesiz kalmayalım diyerekten şu anda Pasak'ta gelse almazdı içeriye. Ailecek bunu talebelerini kabul ediyorum.
Evet.
Pazar bitti.
Evet.
Ya uzun yaz günleri tabii. Hemen topladık. Şöyle manifatura toplandığı zaman şu iki koltuk kadar şey olurdu. Balyası olurdu.
Evet.
Oradaki hamallar da hazır olurlardı. Hemen onları taşırlardı. Arabaya da yüklenmiş. Bolvadin'de bir araba vardı. Arkası açık, çadırlı. Ben dedim bir şöyle dolaşın Emirdağ'ın dedim. Hadi git dedi. Emeklerden dedi şu filan çocuk var dedi. O da aklımda kalmadı. Onunla beraber gezdirsin sen dedi. Emirdağ'ın dedi. İşte o sırada çıktık dışarıya. Geziyoruz. En sonunda Üstad'ın evinin yanına geldiğim zaman şu bakan, şu pencereden bakan kim? Sarıklı falan diyor. O diyor, Üstad Bediüzzaman derler diyor. Elinden gösterme diyor. Ayıp olur diyor. Hem de şeyler gelirse diyor, jandarmalar görürse bizi hapse atarlar diyor. Ve ondan sonra gidiyoruz.